Geeklik ve Ötesine hoş geldiniz dostlar. Ben Erdem. Bildiğiniz gibi otuz Ağustos Çarşamba günü gelecek güncelleme ile Valorant yeni kısım güncellemesini alıyor. Gelin beraber bu güncellemede gelecek olan yeni harita Sunset, yeni setimiz ve Breeze'de olan değişikliklerden konuşalım. Sonrasında da yayıncılarla yaptığımız custom game'den kesitler var, onları da izlemeyi unutmayın. Bu arada bunu çok sık demiyorum fakat hatırlatmakta da fayda var diyorlar. O yüzden videoya geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz de like atmayı, beğenmezseniz de yorumlarda seyirde küfür etmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Öncelikle yeni skin setimizden bahsedelim. Setimizin içerisinde Judge, Sheriff, Operatör, Vandal ve tabii ki bıçak bulunuyor. Setin ben özellikle Şerif'ine bayıldım, aşık oldum. Harika yapmışlar, çok iyi yapmışlar. Diğer silahlar ise bir tık böyle yitik ve alas setinin karışımı gibi olmuş. Yani onlar arasında nötrüm. Bu arada bitiriş animasyonu oyundaki en iyi bitiriş animasyonu olmuş. Breeze'de yapılan değişikliklerden de kısaca bahsedecek olursak tüpü kapatmışlar. Arada böyle tahtalar var. Hiçbir şekilde o tahtalar arasından geçemiyorsunuz. Tüp içerisinde sadece fight alabiliyorsunuz. A M'nin giriş kısmını da kapatmışlar. Oraya da sadece şu çıkıntı kısım kısım vardı ya böyle tünelimsi falan. Tam ne deniyor oraya hatırlamıyorum. Oradan giriş var. A M'nin arka mağara tarafı kapalı. Mid'de de şöyle ufak değişiklikler var. Yani şahsen ben bayağı beğendim bu yeni değişiklikleri. Hevesle rekabetçi havuzuna ekleneceği vakti bekliyorum. Yeni gelecek olan haritamız ise Los Angeles bölgesinden bir yer. Sunset adını alan bu map'i birazdan kliplerde göreceksiniz zaten ama çok fazla savunma ağırlıklı olmuş. Mid kısmı da her yere bağlandığı için sürekli bir arkalanma ihtimaliniz bulunuyor. Yani bence burada iki tane sentinel piklemek çok iyi iş yapabilir. Kalkacak olan haritalara göre çok daha iyi olduğunu düşünmekle beraber oyunun başlangıcında olan Ascent, Haven böyle hani o maplere göre ne bileyim ya, o maplerin seviyesine bir türlü ulaşamadı Riot. Umarım o seviyeye ulaşacakları mapler de gelir. Evet, güncelleme ile gelecek olan değişiklikler bunlardı. Ayrıca ajanlara gelen nerfler de var fakat onlar bir iki haftadır belli olduğu için burada anlatmaya gerek duymadım. Zaten duyan duymuştur. O zaman gelin Custom Game'den kliplere geçelim sizler de. Geçerken de jetimiz için bir El Fatiha okumayı unutmayalım. Ben kaçtım, size iyi seyirler.
E, line-up buldum.
Alo alo. Buldun mu cidden?
Line-up buldum.
Ya ben aile evinde tatille laptop'tan oynuyorum.
Smoke falan.
Bana geride kalacak lazım şu an.
Ben de altmış Hertz'te oynuyorum, bir şey olmaz.
Olur. Bir ajan seçerse umarım bugün.
Bu muyum? Bu muyum peki?
Bir şey seçerse bugün umarım.
Sobayım sanki.
Umarım bugün bir şey seçer. People were afraid that you were gonna play. Now you show them you won the game. What do, what do you think?
Ne diyor lan?
Ne diyorsun kanka?
Ne diyor kanka?
Haters. Demon, Demon röportajı işte ya.
Söyleyemem. Söyleyemem.
Demon...
Söyleyemem öyle şeyler ben.
Spike down A.
Aa, ben hiç gambadi takmadım ya. Hiç gambadi takmadım.
Enti.
Şu an aklıma geldi.
Size de sürekli A sorunu yazıyor mu?
Böyle smoke atıyorum ben.
Yok.
Yazıyor yazıyor.
Placing sentry.
Bende yazmıyor.
Destroyed. Spike carrier is
Bu arada A'ya girdim.
Mid,
Spike
Ölmezsen.
midden pushluyor ya.
Mid mid mid.
down mid. Last player standing.
Biraz da renk değiştirelim.
Arkama falan tipi atmadı değil mi bu ya?
Yaptı.
Ya oğlum niye bu ilk bıçak bana giriyor direkt ya?
Seni seviyor. Seni seviyor bıçak.
Bu bu bu. Geçen kastımda da Shizo'dan bıçaklanmıştım ben.
Hiç hoş değil.
Ben yine bir bıçak yiyeyim mi?
Ben sürekli bir yerlere takılıyorum.
Şizolov ya, yemezsin bıçağı.
Oğlum, oğlum nere? Bak. Ya çok düştük. Ne oldu?
Ah lan, ejderhayı ben de görmek istiyorum ya.
Yıkıldık ha.
Var var var.
elli beş iki.
Rent almıyorum şu an. Rent yok.
Operatör.
İkisi de arka tarafında.
Alıyorum. İkisi de mi orada? Biri operatör galiba.
Biri orada operatör, Phoenix'teydi operatör en son.
İkisi de orada.
Flash var mı?
Yok.
Oğlum, buraya geçmiş oğlum. Duymadın mı kız hiç?
Helal.
Ne yapıyorsun?
Helal.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bitiriş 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 bitiriş.
Ananı satayım.
Ay.
Hiç güzel ha.
Oy.
Onun değil, ejderhayı da görseydik oğlum.
E, ne?
Benim pingim var ya.
Ejderha mı vardı bir de?
Oğlum ejderha uçuyor ya tepeden.
<laughs>
Deli.
Geldim Civ yanındayım.
Nereye bakacağımı da hiç bilmiyorum ki. Ben lurkluyorum, biraz sakin kalsanız orada. Kal orada, ölme.
Helal.
One enemy remaining.
Ve ya o da oradaymış, o da oradaymış.
kırk vurdum.
Spike down
kırk vurdum solunda.
Bu ne oğlum?
Evet.
Bana koşmuş direkt manyak.
Attık. Oğlum kaç pushlamışlar lan orayı?
Kesin ghost.
Civ'in yayına bir ghost var gibi hissettim.
<laughs> Oho, biz mid'e çıkalım diyoruz. Adam tek başına.
Ok attım oğlum ben size.
Bu arada yüz doksan dört vurdum Phoenix'e.
Oha, o ok ne güzel gitti lan.
Hmm, duvar yamuktu birazcık.
Burada bilmiyorum info. Ara sokak. Arka sokaklar.
Tamam.
Nice. En iyi info ya. Burada.
Ama ejder çok güzel kanka.
Ejderi- Ejder bence de çok güzel ama gö göremiyoruz. Ne oldu lan?
Çok güzel.
Siri çalıştı. Hey Siri.
Hey Siri, adresim ne?
Şunu bir alabilir miyim?
Sinco drone çıkarıyor. Sağda Sinco.
Al al.
Alamadım ama <laughs> kafama yedim.
Al, tamam, aldın aldın.
Neyse şöyle bir hareket daha yapabilirmişim gibi geliyor.
Konektörde.
Ağın içindeyim ben.
Ultin var.
Geliyorum ben de ama.
Yani.
Bakıyorum ya, vakit kazanalım.
Kırıldı mı?
One enemy remaining.
Helal.
Nerede?
Görmedim.
İşaret attım. Attım.
<laughs> Helal. <laughs>
Helal. İyi iyi iyi. Dur operatöre
Dedem.
Göster göster, bitiriş göster.
devam edeyim.
Dedem.
Operatöre mi devam edeyim? Yok, Vandal.
Gözükmez ki.
Biraz da Vandal oynayayım.
Last round in the half.
B hızlıya ne dersiniz ya, böyle deli gibi.
E hadi.
Olur.
B mi?
Ben, ben sizi baitlesem olur mu?
Hızlı B. Yapmadı ki hiç.
Ee, buraya bir slow artı insta ulti geldi.
Leş gibi bir ok attım.
Atıyorum flash'inizi backside'a.
Bombayı, bombayı alabilir misin? Boş.
At.
Bekle bekle bekle. Atamadım ki.
Oyna oyna, flash'e gerek yok buraya.
Bir şey diyeceğim, boş.
Burada oynuyor.
Bir şey diyeceğim, ben çok
Aa, Sage geliyor, Sage geliyor.
çok büyük lurk'teyim. Çok büyük lurk'teyim.
Placing swarm grenade.
Smoke'um yok ya.
Alarm bot out.
Solda bak, burada buradalar buradalar.
İki tane daha eksi seksen. S.
Yakalarsam bıçak koydum.
Flash'ım var.
Şuradan giriyor.
Oy, oyalayın oyalayın. Civ arkada, Civ arkada.
Tamam tamam, oyala oyala oyala, koydum bıçağı.
Civ civ civ. Flash attım sana. İşaretlesenize.
Bana mı baktı o? Bana baktı bu arada. Bana bak, bana cross'tu. Ay! Oğlum çözüyormuş
E.
Nasıl ya?
lan.
Nasıl yani abi?
Niye kimse takmadı?
Ben ben çözeni vurdum zannettim de önündeymiş galiba adam.
Birini öldürdük diye bıraktık. Evet, birini öldürdük diye bıraktık.
Bak bak, bu Göksel yandan açmış abicim üç tane monitör. Yandan açmış üç tane monitör. Öyle oynuyor.
Armor'ı var bu arada Phoenix. Klasik armor.
Lan lan bakmasaydı keşke
<laughs>
Oğlum bak.
ya.
Oğlum Göksel'in içine bir anda doğuyor ya. Bak ikidir ben de arkasından gelirken böyleyim. Şimdi Shizo'yu bulacağım böyle bıçakla beraber. Shizo'yu bulduktan sonra bu trap kapatacak, ben de geçeceğim. Yine aynı şeyi yine yaşıyorum değil mi? Evet.
Silah mı var onda?
Buradaydı Şizo.
Last player standing.
Aa, bizim base'ten.
Oha.
Jump scare.
Shizo geziyor haritada şu an.
Spike planted.
Civ. Clutch or kick.
Tahmin ediyor ya benim burada olduğumu.
Yoksa yaşamıyorsa bakmazlar arkaya kanka.
Duvar ne oğlum?
<laughs> İyi info.
Daha adamın adını çıkaracağız ya.
Kapat kamerayı. Nerede oğlum kamera?
Duvarın arkasında biri.
Duydum burada.
Bomba nerede oğlum asıl? Bomba nerede kanka?
Duvar kızıyor.
Oğlum geçti şey. Duvarın gittiği ana bak ya. Spike diğer şeye kurmuş. Base'de de öyle kurmuşlar. Çok dünyanın en saçma açısında bekliyordum galiba.
Oo, B, B'de ses var. B. Ay, dur. Aa,
Ne oluyor kanka? Benim sekiz canım kaldı bir anda ya.
Aa civciv sağından gelecek.
Mid. Burada da var.
yüz yirmi.
Cip heal var mı kanka?
Burada da var.
<laughs>
sekiz canım var kanka.
Geçti galiba. Şurada bence biri.
One enemy remaining.
Çok
Helal.
Aynen oradaymış, tahmin ettiğim gibi.
iyi. Nice.
Yogi.
Abi Ejder inanılmaz iyi ya.
Alayım.
Ejder harbiden.
Hayır hayır. Ya oğlum.
<laughs>
Ya hem kendini öldün hem armor'ımı yedin.
<laughs> Bunu sana yaptığım için, bunu sana yaptığım için çok üzüldüm.
Armor'ımı
Neyse Civ görmedi beni. Sıkıntı yok.
rapor yedin.
<laughs>
Aa, umarım erken erişimden ban yemem.
Arkası dönüktü.
Oo gitti. Sakın smoke'larına güvenme, iki saniye.
Aa evet.
<laughs>
O bitti artık değil mi? Çok korkunç.
Evet. Smoke'lar iki saniye gidiyor. Oğlum bu smoke kapatmıyor ha burayı.
Ben bu adamı vurmayacaktım
Mid, mid kalabalık.
Ya geldi.
oğlum. Ya uf dedem ya. <laughs>
Last player standing.
Oo, yine çok kötü yakalandık.
İnanılmaz bir adam ya.
Dedem kim lan?
Abi her...
Deden mi?
Oğlum bu be ya.
Ubeko Ubeko.
Kim olacak oğlum başka?
Ha o be.
Sen dede var. Lan sonunda adam var.
Evet geç gördüm.
Abi haritada her yerden arkalanıyorsun.
Attackers win.
Böyle bir şey yok ya.
Evet. Ya
Bence
Oğlum base'e ulti attı buraya kanka.
çok fazla. Mid'den Connector'a geçiliyor. Connector'dan A'ya geçiliyor. A'dan B'ye geçiliyor.
Aynen.
Her yeri geçiliyor. Biriz bu arada. Ee, merhabalar. Geldim. Dünyanın en iyi bıçağını taktım bu arada.
arkadaşlar selamünaleyküm.
Bu ne oğlum? Ekmek bıçağı vermişler yine. Şunları bir animasyon falan koysa herkes ne kadar mutlu olacak Battle Pass'lere.
Bu ne oğlum? Burası da mı kapanmış?
Evet. Burası da kapandı.
Haydi.
Aa çok değişmişler o zaman.
Şeyler de kırılmıyormuş.
Aa bu ne lan?
Hawk out.
Peki benim eskiden attığım line-up'ım çalışıyor mu?
O.
Bakalım.
Enemy spotted A. Hawk out.
Evet çok güzel. Line-up'ım da çalışmıyor artık.
Piramit arası var.
Aa içeride. Smoke içi.
Helal.
O ne?
Hala hala smoke
Aa.
İblis Van?
içinde.
Spike down A.
Piram sol piramidin arkasında.
Güzel yürümüş bile. Arkan arkan arkan.
Last player standing.
Ne yapayım oğlum arkaysa?
Durun bir yerinizi.
Nereden? B'den mi?
Neden? Mi Kamara.
Ben
Oh. İblis Van.
A girdim, kuruyorum ben.
Ev aa, boş boş boş.
Kapalı kur kapalı. Main'e gelebilir.
One enemy remaining. Spike planted.
Sensin.
O B'deydi. C T gelir sana.
Barrier deployed.
Burada bir yerdeydi. Benim mikrofonum kapalıymış.
Tek sallıyor sağa sola.
Ben arkasındayım. Darlayabilirim.
Vuramadım. <laughs> City.
Oo.
Dur ya şuradaki.
Arkanda silah vardı bu arada.
Ay.
Bir tane daha silah var artık.
Ne oluyor? Bir anda niye buraya çıktı deli?
Ninja.
There's the toehold.
<laughs> A a alamasın diye aşağı mı attı?
<laughs> Ben aşağı atmıştım silah. Ben çıkacağını düşünmemiştim.
<laughs>
<laughs>
Ben gelmiştim.
Aşağı attı yandan bir anda çıkardı kafayı. Bence B tek oğlum.
B'de bekliyorlar ya.
B tek tek
Yo yo bu. İyi.
Nasıl oğlum? B'de kimse yok.
iki A iki A.
Nasıl yok oğlum, burada adam var adam.
Yok yok. Göksel de A'daydı.
Yalan söyleme yalancı.
Oğlum kolpadan info atıyorsun.
Bu ne lan? Bur burası neresi kanka?
Yalan söyleme yalancı.
Çık çık çık. Sen tek bir evet.
Spike planted.
Ah lan Şeyma Yazıcı.
Throwing net.
Bu sekiz vurmuş. İblis Van Dupi az önce sinirlendi galiba.
One enemy remaining.
Bana yalancı falan diyorlar kanka.
Bir mermi.
Helal.
altmış hertz ya.
She's good.
Tüplü monitör ya.
altmış hertz good. Tüplü monitörle oynuyorsun.
It's a kindness.
Helal.
One enemy remaining.
Nerede? Helal.
Helal.
Nice.
Helal.
Nice oğlum.
Ay, Osuro.
Aldın.
Alacağım.
Biz kötüyüz.
Üste üste duydum.
Aynen. We are bad exactly.
Yanlış duymadıysam.
Babam
Lan netten yer mi?
Orada.
middeydi en son ama.
Yemem. Tamam.
One enemy remaining.
yüz yirmi.
Çevir.
Last player standing.
Aa.
O.
Nereye öldüm bilmiyorum.
Arka.
Nerede oğlum?
O, o, ne ne?
Nerede diyor?
Ha, sızmış çoktan. Main'den sızdı herhalde, bilmiyorum ki.
Ha, Main'den buraya kadar yürümüş o zaman. Hiç şey yapmadan, ses yapmadan. Öyle.
Var mı? Yok. Okay. Ben öldüm.
Ay.
Yapacak hiçbir şeyim yok ona ya.
Ben gittim.
Yani nasıl diyeyim? İnemiyorum ki aşağı. Şimdi kankam bir tane şeyde var.
Boş bu arada.
Last player standing.
Main'de var diyecektim de direkt yürüdü üzerime.
Spike down B.
Evet.
Üf.
Nasıl bir güven lan? Önünde şey var. Canım.
Pull them to their grave.
Trap'imi çektim ben yanlışlıkla.
Hawk out.
Ee, koyamadım şeyi.
One enemy remaining.
Flash'ı kırsam daha mantıklıydı o kadar.
Sarıda sarıda son.
Arada sırada
Aa merdiven merdiven.
A.
da sana hele.
Görmedim. Sorry guys. Aa, T P
Last player standing.
<laughs> Yük kalmadı.
kalmamış yok.
One enemy remaining.
Helal.
Hawk out. Blinded.
Aa!
İnti inti.
Hayır, Omen T P'si. Peki Brees'in yeni hali eski halinden iyi mi gerçekten?
Bence daha iyi.
Bence de daha iyi.
Mid'in karmaşası yok. A main bir garip olmuş ama anlamadım. Ben az önce buraya ok düştü kanka.
A main kötü olmuş ya.
Kırayım dedim, adam beni buradan vurdu. Hiç beklemiyordum.
Mesela A'ya oynayacaksan A'ya oynayacaksan mid kontrolü lazım.
Evet, orası orası direkt görüyor kanka.
Çok onu rahat alıyorsun aslında.
Aynen.
Bence bir şey değişmemiş yani. Niye mid, önceden mid kontrolü almadan oynamıyordun ki zaten A'yı kanka.
Bence bayağı değişmiş ya.
Hiçbir şey değişmiyor.
Yakın. Bir tane daha solda var. Solda.
Tam da oğlum herkes immo şeyler oynamıyor ki.
Sağ
<laughs>
kalabalık gibi ya. Bir operatör var. Sağda da neon vardı.
Biri burada.
Arkana flash atıyorum Erdem, Erdem pikle pikle pikle.
Aa, bomba bize değilmiş.
Yolla yolla.
Şey, Omen alsana ultinden.
Ultini alsana.
Önüme düştü.
One enemy remaining. Over there.
Buralarda bir yerde olması lazım.
Osur oğlum Sinco.
Sound sensor up. No escape.
Oradan çıkamaz.
Mid'den gelebilir ha.
Gelmez ya.
Bakıyorlar her yere ya. Oradan gelmez. Şey, Doş. Oradan gelmez.
Tamam.
Bir şey diyeceğim, ben bir şey deneyeceğim.
Can çekti.
Ya ama vurma ya.
Nice sürü, nice sürü.
Ulan taktiği yapacaktım.
Onu önceden söyleyecektin. <laughs>
Aa, bu ne? Buraya kutu gelmiş.
Ah lan.
Ya iğrenç insanlarsınız kanka.
Flash atıyorum oraya pikte. Nerede oğlum benim?
Last player standing.
Yani oğlum çok oku kısa kanka.
O ne lan? Son taklidi.
Oğlum onu satayım. Spike nerede lan?
Sen ne yaptın oğlum orada civciv? Sen kimle fightlıyordun?
Ya biriyle fightlamadım ben, tipi bıraktım gidiyordum tipiyle.
Ha, teşekkür ederim.
Switching sides.
Evet, Spike
Mid.
Üstünde ping.
düşürdüler.
A sorunu.
Ya sana heal atmaktan oynamadım.
One enemy remaining.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tamam o da oradaydı.
Ne oluyor oğlum?
Böyle geziyorum oyunu.
Ne oluyor oğlum? Üçü de öldü bir anda aynı anda.
Sıhhiyeci gibi geziyor ya arkada.
Bye.
Ya ne sandın?
Just some good old hard yakka. One enemy remaining.
Mid'deydi ha en son.
Backside'da.
Yok lan, backside'da.
Backside'da mı? Oğlum bana kim vurdu mid'de?
Info.
<laughs>
Nice.
Uy.
<laughs> Peki.
Ben çözebilir miyim?
YouTube işi mi var?
Gelsin George. YouTube şu. <laughs>
Ben çözeyim, ben çözeyim mi?
Ha, o.
İyi.
E T işi hep var. Ya silah var mı?
Peki bunun kırmızısı mı daha güzel, beyazı mı?
Beyaz.
Beyaz.
Beyaz mı?
Aa varmış. Marshall alamadım ama. Peki şöyle bir flash.
No surprise.
Geldi geldi.
Allah bir şey diyeyim mi? on numara flash'tı bu arada.
Ben gidiyorum ya buraya.
B.
Ay mid geldi.
Arkaya gitmiyorlarsa. Selamünaleyküm.
Günah. <laughs> Aleykümselam kardeşim.
Bomba.
Helal Lupi.
Osur oğlum. Biri burada.
Nasıl bomba ama çekti ya.
One enemy remaining.
Dedi.
Spike down B.
O ne oğlum? Hiç orada beklemiyordum.
Klon taklidi yapacağım. Ya.
Oğlum erken söyleyeceksin böyle şeyleri. <laughs> Fake tipi.
Ben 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 ben.
Şey ben çözemem ben bir saniye.
Aa, tamam gel.
Çok yakın ultim.
Hala ateş ediyor bir de. Bye.
<laughs> One tap.
Ay ay. Dur sen ölme.
Last player standing.
Yani cidden duvara resmini çizdim herhalde ya Göksel'in. Drone'un olmaması lazım. O konuda bir on beş saniye var.
Damarına bastım bak. Erkek kartı attım. Berra gelir oradan.
Kılıç mı
Gelmedi.
Ha, mid geldi.
gelmek?
<laughs>
Ben var da yüzde yüz inanmıyorum.
Net main'den gideceğim. Aa.
Çek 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 çek. Çek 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 çek.
Sen yap, sen yap, sen
Peki
Operatör
yap.
Allah aşkına ne olur.
çek çek çek.
Hayır.
Vur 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 ne olur
Ya yap.
Çek.
vur. Ne olur vur.
Ya yap.
<chuckles>
İnanılmaz.
Hayır.
Helal.
Operatör operatör.
Çünkü kapıdan geçmeye çalışırken
Op
Aa doğru doğru
yakaladım.
alsana.
doğru.
Çünkü. Operatör, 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 operatör al, operatör, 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 op Tamam. Pardon. Al. Tamam.
Spike down, attacker spawn.
Tutamıyor artık.
One enemy remaining.
Nice.
Helal.
Tamam, bu da tutmuyor.
Helal.
Al.
LOL.
Ay ay.
Dur.
Al al.
Bugün benim tep teplerde bir şey var ya bugün.
Match point.
Piramitten vurdum.
Merhaba.
Ay yok.
Lan.
One
Selamünaleyküm kardeşim.
Neredeler?
enemy remaining.
Oo bitti.
G.
T P'yim.
Üf, ejdere bak, slow motion çıkıyor içeriden.
Oğlum ne yaptım lan?
Ya işler inanılmaz kaldırdı ya.